Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Dünkü mesajlarınız harikaydı arkadaşlar. Beğenilerle, mesajlarla e, bana karşı böyle ilettiğiniz o güzel mesajlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Güzel bir cumartesiden, güzel bir İzmir'den hepinize selam olsun. Arkadaşlar öncelikle niyetim e, siz değerli izleyenlerimin gönlünden ne geçiyorsa fincanıma yansısın. Duru görü hislerimle olumlu ve olumsuz bir şekilde gördüğüm her şeyi sizlere aktaracağım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler var, neler e, hissedeceğim, neler yorumlayacağım. Hanginizle enerjim tutuyorsa yorumlarda kendini belirtsin lütfen. E, bu arada elimden geldiğince e, mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, farklı böyle e, yorum olarak e, kişi özel bakımlarımızı soranlar var. Şu an için yok siz değerli izleyenlerim. E, Instagram adresimizi soranlar var. Videonun altına bırakacağım onu da. E, şu an için aklıma gelenler bunlar. E, eğer böyle kafanıza takılan falla ilgili e, konular varsa da e, videomu paylaştığım an canlı sohbet oluyor arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan birebir e, sizinle iletişime geçeceğim. Bana en güzel ulaşacağınız yer videoyu izlediğiniz an canlı yayındaki sohbet bölümü siz değerli izleyenlerim. Ayrıca böyle hediye gönderen üyelerimiz var. Onların da kesesine bereket. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler var? E, olumluları lütfen kabul edin. Olumsuzları da evrene gönderin gitsin. E, neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Bakın bu gördüğünüz fincanı sizlere yorumlayacağım. Ee, sonra film, videonun sonunda da arkadaşlar şu an bir dilek tutun. Videonun sonunda da sizlere e, o dileğinizle ilgili yorumlar yapacağım. İçinizde büyük bir sıkıntı var, oturmuş. Bu aralar özellikle böyle üstünüze üstünüze gelen konular, kişiler hakim arkadaşlar. Bakın fincanımızın en dibinde var. Bu özellikle size yakın kişiler, sizi fazlasıyla tanıyan kişiler. Her ne kadar onlarla aranıza mesafe koysanız da kıyamadığınız oluyor. Yakınlık derecesi böyle size çok yakın aşamada olan oluyor. E bu yüzden böyle bir mesafe koyuyorsunuz, kendinizi geriye çekiyorsunuz. Fakat e, ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, bir türlü onlarla aranıza böyle bir set, bir duvar öremiyorsunuz. Her şekilde sizlere negatif enerjilerini bırakıyorlar ve siz de bunlardan fazlasıyla etkileniyorsunuz. İki gün öncesinde yaptığınız bir telefon konuşması var. Bu telefon konuşması biraz sizin canınızı sıkmış olsa da ne olursa olsun o konuda, o davada, o sohbette haklı olan kişi sizsiniz siz değerli izleyenlerim. Bazı Çevrenizdeki kişiler yaptıkları hatalardan, duygulardan, düşüncelerden, sohbetlerden bir haber ki e, bazı durumları kabullenmemesi hakim. E, siz bunları onların gözüne soksanız da bak senin hakkında bunlar konuşuluyor, senin hakkında böyle sohbetler ediliyor ama gerçekler bunlar, bu gerçekleri bilmelisin diye gözüne soksanız da o sadece kendisine bir dünya kurmuş, kendi dünyasında e, dönüyor desem yeridir arkadaşlar. Onun doğruları var, onun kendine göre güzellikleri var, onun kötülükleri var, onun iyilikleri var. O aslında sizin dediklerinizi dinlese birçok hatanın eşiğinden dönecek ama kendine öyle bir dünya kurmuş ki kendine bile yeri geldiğinde e, yenik düşüyor, mağlup mağlup düşüyor, ağlıyor, hırçınlaşıyor çevresinde e, ses tonuyla olsun, sohbetiyle olsun kendinden uzaklaştırdığı oluyor. Ama e, buradaki durum e, o kişinin aslında e, bir bir türlü e, konulara e, anlayış gösterememesi arkadaşlar. Konuların gerçekliği, konuların duruluğu, konuların onun hakkındaki e, gerçekliğin farkında olsa o yaşadığı, o içinde bulunduğu hatadan çıkacak e, ve bir şekilde e, kendine doğru yolu bulacak ama çünkü e, kendine kurduğu dünyasında, kendine kurduğu o bölümde, o kendine verdiği o rolde e, hep onun dediği oluyor. Onun dediği olduğu için de hata üzerine hata, hata üzerine hata doğuruyor. Bu belki ailesinden, onun ailesinin ondan uzaklaşmasına, evlatlarının ondan uzaklaşmasına, çevresindeki kişilerin ondan uzaklaşmasına, eğer bir iş hayatıyla bağlantılıysa bu iş çevresindeki kişilerin ondan uzaklaşmasına, çok yakın dostlarını dinlemediği için çok yakın dostlarının kendini geri çekmesine sebep oluyor. Aslında biraz kabuğunu kırması gerekiyor. Kabuğunu kırdığı an e, gerçeklerle yüzleşecek. O an için üzülebilir, o an için kırılabilir, o an için ağlayabilir ama o an için dolu dolu yaşayacak. E, gerçeklerle yüzleşmesi bittikten sonra e, ne kadar gerçek, ne kadar yalan hayatındaki insanları ölçüp tartıp biçerse e, yoluna çok güzel bir şekilde e, ilerlemiş olacak. Hata üzerine hata, hata üzerine hata. E, etrafında hiç kimseyi bırakmıyor. E, etrafında olan kişiler de belki bir mecburiyetten bağlantılı yanındalar ama onların da ondan uzaklaşması, sen dur, e, yaptığın e, bu durumlar, bu konular e, seni yanlışa götürecek, sen bu konuda doğru değilsin, artık yeter, biraz silkelen, biraz kendine gel diyecekleri zaman yakındır siz değerli izleyenlerim. Kilolu, esmerimsi böyle bir bayan var. Kapalı olarak gözüküyor ama sürekli böyle e, Tabiri caizse e, Arapça yazılar, e, muskalar, kötü enerjilerle böyle içli dışlı olmuş. Sürekli gidiyor, yaptırıyor, geliyor, bırakıyor. Sürekli gidiyor, yaptırıyor, bırakıyor, geliyor arkadaşlar. Böyle bir kişi hanenize giriyor. E, bu kişinin evi ya iki katlı ya müstakil arkadaşlar. Yani kendine ait bir yerde ikametgah ediyor. E, parası çok fazla sanırım. E, bu işlerle meşguliyetini biraz e, bu aralar sıklaştırmış. Dikkatli olmanıza fayda var. Hatta bakın sizi rahatsız eden üç kişi olarak gözüküyor burada. Ama o bakın o bir kişi bayağı bir dolu. Bayağı bir kindar size karşı, bayağı bir yılan. E, bayağı ekmeğinizi yemiş, suyunuzu içmiş ama fazlasıyla nankör olarak gözüküyor. Yapmak istediğiniz bir iş var ama önünde büyük bir engel var. Ya büyük bir sermaye istiyor olabilir e, ya da böyle bir destek istiyor olabilir. E, biraz imkansız gibi görünüyor ama zamanı bırakmanızda fayda var arkadaşlar. E, bundan üç dört gün önce olabilir, üç dört ay önce olabilir, üç dört hafta önce olabilir. Çok böyle duygu kargaşası yaşamışsınız. Kendi kendinize konuşmalarınız, kendi kendinize ağlamalarınız, öfkeleriniz bir şekilde dinmemişsiniz değerli izleyenlerim. Bir konuda böyle kafanızdaki o denklemi çözemiyorsunuz. Yani puzzle'ı tamamlamışsınız, bir parçası eksik. Yerine koyduğunuz parçaya inanamıyorsunuz. Ya bu o olamaz. Bana bunu o yapmış olamaz. Beni bu kadar zor durumda bırakmış olamaz. Ama e, koyduğu zaman da e, puzzle tamamlanıyor arkadaşlar. E, kabullenmek istemiyor. Aslında e, bakın çok güzel bir beraberlik, çok güzel bir dostluk, arkadaşlık. Şimdi kolektife baktığım için böyle bir şeyden birden o iki kişi birbirine sırtını dönmüş siz değerli izleyenlerim. Yakın zamanda e, iki konuyla alakalı biraz sıkıntılı süreç yaşayacaksınız. Yalnız bir konu böyle bayağıdır bir uzun, uzun zamandır gelen bir konu. E, bakın o onda bir rahat nefes alacaksınız. Onu yani onu düşünmekten e, bir konu çıkacak. Onu düşünmekten bu büyük sıkıntıyı bir anda böyle ekarte edeceksiniz. Onu bir kenara bırakacaksınız. Başka sıkıntıyla uğraşacaksınız. Ama ferah gözüküyor arkadaşlar. Ee, geçmişte her ne kadar sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Her ne kadar canınız sıkılmış olabilir. Ama e, yakın zamanda sizi ferah bir süreç bekliyor. Niyetinizi, dileğinizi tutun bakalım. Sırtları ağrıyan biri var arkadaşlar. Sırt, bacak, diz kesimleri ağrıyor. Bu kişiye E ya da M harfli biri bir etki yapmış arkadaşlar. Şöyle bir yapalım.
Sürekli böyle iki kişi, yani iki kişi olarak e, canınızı sıkan birisi var arkadaşlar. Bakın bir S harfi var. E, sürekli böyle canınızı sıkıyor. Sürekli böyle bir ikili muhabbetlerin eşinizle aranıza giriyor olabilir. Çok sevdiğiniz ailenizle aranıza giriyor olabilir. Eş, oğlunuzla, kızınızla aranıza giriyor olabilir. Gelininizle, damadınızla aranıza giriyor olabilirler. E, böyle e, kimi çok seviyorsanız onun arasında böyle bir e, soğukluk koymak için çabalayan S harfinde biri var arkadaşlar. Niyetlerinizin, dileklerinizin biraz zamanı var siz değerli izleyenlerim. Biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Ee, yakın zamanda gözyaşı dökmüşsünüz. Sizinle bağlantılı bir kan bağı olduğunuz bir kişi sizi yakın zamanda ağlatmış siz değerli izleyenlerim. Ee, bir yolculuğunuz var. yirmisi ile otuzu arası gibi gözüküyor. yirmi Ocak otuz Ocak arası gibi gözüküyor. Bir yola gidip geleceksiniz. Ee, sanki böyle iki hafta gibi gözüküyor arkadaşlar. İki rakam var. Ee, ya da şurada da bir rakam var. Bir hafta sonra gidebilirsiniz. İki haftalığına gidebilirsiniz. E, ya da böyle on iki günlük bir süreç mi? Onu da çok, tam olarak çözemedim siz değerli izleyenlerim ama e, bir yere böyle bir e, kısa süreliğine de olsa tatil gibi bir yolculuğunuz durmuş. E, ipin ucunda olan bir kişi var. E, sanki böyle her şeyin e, ucuna yaklaşmış gibi. Yani belki borcun en alası üzerinde, sırtında olabilir ya da iftiranın en alası olabilir ya da işte böyle çok zorlandığı, sıkıldığı bir süreçte olabilir. Böyle e, uç noktaya gelmiş, artık sinirleri yıpranmış, e, morali bozulmuş bir kişi var siz değerli izleyenlerim. Fakat hamile biri de duruyor arkadaşlar. Yani birisinin e, bir kini bu kişinin üzerinde hiç gitmemiş. Ee, sürekli o kişiyle uğraşan birisi var arkadaşlar. Bakın burada sürekli haneye giriyor, yüzü gülüyor. Ama arkasından dönünce de böyle bakın ucu böyle bir fare gibi olmuş o kişinin suratı. Hatta böyle hafif zayıfımsı böyle dişlek birisi olabilir ya da dudakları böyle bir e, fare gibi <laughs> olabilir arkadaşlar. Şöyle bir tavşanımsı olabilir. E, böyle bir kişi varsa çevrenizde bu kişiye dikkat edin. Farenin o yetmezmiş gibi bir de yılanımız var arkadaşlar. Yılandaki, yani yılanınızda, düşmanınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde noktalı bir harf var arkadaşlar. Ö olabilir, O olabilir, İ olabilir, I olabilir arkadaşlar. Böyle noktalı G olabilir, yumuşak G olabilir. Böyle noktalı harfler bulunan kişi sizinle uğraşıyor. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Yakın yakın zamanda böyle kalbinizin ritmi değişecek. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. F var, T var, M var, C var arkadaşlar. Bir de N var.
Bu kişilerin biraz e, ilişkilerinde sıkıntı var ama üç gün içinde güzel bir süreçte bekliyor siz değerli izleyenlerim. Birini size kanca atmış. Bakın kancasını atmış. E, sizi böyle stokluyor siz değerli izleyenlerim. Bu kişi de böyle yakın zamanda duygu ve düşüncelerini size aktaracak. Evli olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz, sözlü olabilirsiniz, bekar değilsiniz ama bunu da belirteyim. E, bu kişinin isminin içinde de E ile Y harfi, A harfi var arkadaşlar. E, takipte kalın. E, bu harflerdeki kişi e, size duygu ve düşünceleriyle ilgili yorumlar yapacak arkadaşlar. Buradan böyle gözüküyor ve yakın zamanda olacak. Bu yakın zamanda böyle hiç beklemediğiniz bir şekilde e, güzel bir söz duyabilirsiniz. İhtiyacınız yok ama e, kişinin bu konuşmaları da böyle sizi biraz şaşırtacak gibi duruyor siz değerli izleyenlerim. Bugünkü e, fincanımla ta, ve fincanımla ve tabağımdaki gördüğüm telveleri sizlere yorumladım siz değerli izleyenlerim. Her geçen gün iyiye gidip ses tonumun böyle iyiye gitmesi de beni ayrıca böyle bir e, mutlu ediyor arkadaşlar. Çünkü karşınıza çıktığım zaman kendi sesime bile videolarda tahammül edemiyordum birkaç gündür. E, realde hani konuşurken çok fazla böyle insana ekarte etmiyor ama e, videolarda böyle bir ayrı yak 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 e, cırtlayan bir kız olarak karşınıza çıktım. E, herhangi bir sürçülisan ettiysem de affola, affınıza sığınıyorum. Her kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa bu gece arkadaşlar bin adet İhlas suresiyle e, o sıkıntılarınızı giderebilirsiniz. Bu arada e, <laughs> yorumlarda bir tane e, izleyenim, isim vermek istemiyorum zaten o kendini bilir. Ya işte dokuz yüz üç kereydi sanırım Kabiz e, esmasını vermiştim. E, arkadaşlar bunu okuyun dedim. Gün içinde dokuz yüz küsür yani bin tane ya kabiz ya kabiz ya kabit ya kabiz ya kabit ya kabiz ya kabit. Hani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bir saatinizi bile almaz. Yani diyelim ki on iki saat içerisinde bir saatinizi bize bile almayacak ve sizin yararınıza olan bir esmayı söyledim. İşte ya işte tuvalete de mi gitmeyeceğiz, işte suda mı içmeyeceğiz gibisinden e, muhabbetler dönmüş. Arkadaşlar benim buradaki gayem, amacım sizlerin bir nebze de olsa e, gönlünüze böyle inşirah ferahlığı vermek. E, bir nebze de olsa e, üzerinizdeki, içinizdeki o sıkıntıyı atabilmek, size bir nefes olabilmek, bir moral olabilmek. Ben sizin için çırpınırken böyle düşünmeniz biraz beni üzdü açıkçası. E, tabii genel olarak e, değil de o kişi zaten kendini biliyor. E, yapmayabilirsin arkadaşım, uygulamayabilirsin. Bu senin e, yararına olan bir şey. E, dokuz yaşındaki çocuğuma bile söylesem yirmi dakikada onu tamamlayabilecek bir karakteri var. Ya bunu herkes yapabilir. Ya kabız, ya kabit, ya kabız, ya kabit. Ee, tabii.
Bir şey de demek istemiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince hani söylüyorum iyi olmanız için, e, güzellikleri bulmanız için. Bugün de böyle e, içime e, bunu söylemek geldi. Ben de sizinle bunu paylaşmak istedim. E, İhlas Suresini okuyun. Cumartesi gününün yüzü suyu hürmetine. E, üzerinizdeki sıkıntılar, o içinizdeki sıkıntılar kalkasaya kadar da okuyabilirsiniz. İstiyorsanız kendinize bir sayı sıralaması koymayabilirsiniz ama bir telefon numarasını aradığınızda eksik ya da fazla sizi aradığınız kişiye nasıl ulaştıramıyorsa Rabbime de ulaşmak için böyle bu sayı adetlerini de uygularsanız siz daha çabuk şifalanırsınız arkadaşlar. Şifa bulmanız dileğiyle, şifa bulmanız ümidiyle. Hoşça kalın canlarım.